Bismillahirrahmanirrahim. Cesetle ilgili ayet mealleri. Maide suresi 31. ayet. Derken Allah kardeşinin cesedini nasıl gömeceğini ona göstermesi için yeri eşeleyen bir karga gönderdi. Katil bunu görünce yazıklar olsun bana. Şu kargadan daha bilgisiz, daha mı acizim ki kardeşimin cesedini nasıl ortadan kaldıracağımı bilemedim diye dövündü ve pişmanlığa düşenlerden oldu. Yunus suresi 92. ayet. Bugün seni bedeninle kurtaracak ve vücudunu çürümeden denizden çıkaracağız ki senden sonra gelecekler için bir ibret olsun. Doğrusu insanların çoğu ayetlerimize, ibret kaynağı delillerimize karşı kayıtsızdır. Enbiya suresi 8. ayet. Biz peygamberleri yeme içme ihtiyacı olmayan birer bedenden ibaret kılmadık. Hem onlar ölümsüz de değildiler. Sad suresi 34. ayet. Biz Süleyman'ı da imtihan ettik ve onu tahtı üzerinde adeta ruhsuz bir ceset halinde bıraktık. Sonra o bize yöneldi. Azim olan Allah doğru söyledi.